Private land. Private. Oo kendine orospu tövbe estağfurullah eşhedü en ilahe illallah. Oğlum bu nasıl isim ya? Direkt ya aboneyle prime olmuş ya. Götlüğe bak ya. Allah Allah. Rahatsız ya. Kaç boy çok. Abi Kırşehirli Serkan Çoban'ın selamı var Ankara'dan. Vay Kırşehirli Serkan Çoban. Aleykümselam kardeşim benim. Alright la yarrab. Ya var ya. Amın dedi. Hoş geldin Red Box'um. Ben çorbacı geliyorum. Çorbacı gelmesin. Onun anasını onun geldiği yerde hayır olmaz. He. Aleykümselam Cemeral. Ne selam yazıyorsun? Amın düdü. Sabahtan beri buradasın ya. Eşşoğlu eşek. Hoş bulduk. Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Yarak seven bak ya. Tövbe ya Rabbi ya. Oğlum sen nereden çıktın şimdi? Amın düdü. Oğlum abone oluyorsunuz diye seviniyoruz. Kanalımıza değer geliyor diyoruz. Abonemiz yükseliyor diyoruz. Amına koyayım abonelerin listesine biri gelip listeleri okursa am sever, am delen, yarrak sever, yarrak Mustafa, yarrak yürek, am sevdalısı. Oğlum adam diyecek bu nasıl abonelesi var bu adamın diyecek ya.
Rahatsız ya. Allah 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 Allah.
Bak amın bak. Berk güzel. Yan hesabına mı abone attın ha? Amın düdü. <laughs> Sensin değil mi amın düdü? <laughs>
Rahatsız ya.
Musti doğru mu bunlar? Ne dedi ki Ahmet abi? Ne dedi? Ne dedi lan? Amına çaktığımın götü. Beni oğlum sizin rüyanızda sizin başarınız var değil mi beni yayıncılarla kötü etmek? Amına kodumun düdükleri sizi. Oğlum kraliçeye küfür ediyoruz. P-Queen'e diyorsunuz ona küfür ettim. Eray selam söyle diyorsunuz. Engelli diyorsunuz dedirtiyorsunuz. Yayıncı Eray çıkıyor. Gügücan'a diyoruz. Tipine bak diyoruz. Gügücan'la beni kötü etmeye çalışıyorsunuz. Ahmet abi bizi seviyor. Seven bir yayıncımız. Ona da beni kötü etmeye çalışıyorsunuz. Siz ne darrak direkt yaşak adamsınız. Ya çorbacı seni bak o ananı var ya. Çorbacı bak siktir git oğlum bak. Beni kızdırma bak çorbacı. Ahmet abi inanma ya. Götlen teki ya.
Rahatsız ya.
Allah Allah Allah.
Yayın açacağım. Ben sizi çok seviyorum ya. Ailem gibisi. Hani ben hep diyorum ya ailem ama harbiden ailem gibisiniz. Ya yok. Geçen gün amına koy millete sövüyorduk öyle diyorlar diye de.
Ya bro, I'm sorry dedim.
Harbiden harbiden sizi seviyorum ya.
Küt! Adam bir geçirdi burama, amına kodumun çocuğu.
He.
Burnuma da değil, gözüme de değil. Alnımın ortasına geçirdi piç.
Mükemmel insansınız la. Benim hayatıma neşe katıyorsunuz ya.
Ben de kokkotuyum Mastik abi, ben de sana arkadan basabilir miyim, moralim yerine gelsin gotlek abim ya.
Çorbacı senin ananı sikerim bak. Sen siktir git amın düdü. Bu dediğim lafların hiçbiri sana gelmez. Bu dediğim lafların hiçbiri sana değil. Eşşoğlu eşek. Bulan. Sen siktir git. Götlek. He. You're a married guy, bro. You're a married man, bro. <laughs> What the fuck? I don't know what to say, brother. I mean, if you need tits. If I needed tits, I'll go to my missus. You know what I'm saying? I'm in dire need of some tits. <laughs> Ahmet abi azmış la. <laughs> Ahmet abi. <laughs> Allah. <laughs> Söylemeyeceğim Türkçe dediğini. Bro, you're married, cuz. I can't touch my missus, bro. Tits are hurting. I'm <laughs> ya.
Abi bizim mahallede bir kız var, çok fakirler, babası eve hiç gelmiyor, terk etmiş, bazen benden borç alıyor, çok zor durumdular, bazen gerçekten acıyorum, neyse konu o değil, onu nasıl sikebilirim?
Senin ana. Allah senin belanı versin. Kim lan o? Banla abi onu ya. Buna kodumun malı. İnsanın fakirliğinden şey mi yapılır? Eşşoğlu eşek. Piç. Karakteri bozuk orospu. Karaktersiz. Ulan var ya, kimse size muhtaç olmasın var ya. Hemen en ufak muhtaçlıkta hemen nasıl sikerim diye şey. Ulan püh. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Kahpe. Kahpe.